Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de tuzlu kurabiye yapmaya karar verdim. Çayın yanına iyi gider diye düşünüyorum. Evet, bunun için malzemelerim iki yüz elli gram tereyağı, e, kullanacağım oda sıcaklığında. iki çorba kaşığı sıvı yağ. Evet, iki çorba kaşığı da üzüm sirkesi. iki çorba kaşığı ş-, toz şeker. bir kabartma tozu bir paket. Evet, tuz kullanacağım. Ee, yarım, e, tatlı kaşığı tuz kullandım. Evet, iki tane yumurta sarısı ve, e, yarım tatlı kaşığı da kakao kullanacağım üzerine sürmek için. Ve üzerine yapmak için de bir biraz, e, çörek otu. Evet, üç su bardağı da un kullanacağım. Evet, şimdi bütün, e, un dışındaki bütün malzemelerimi karıştırıyorum. İlk önce, e, oda sıcaklığında özellikle olması gereken tereyağımı koydum. Sonra sıvı yağım ve daha sonra yine, e, üzüm sirkemi koydum. Tuzumu koyuyorum. Evet. Kabartma tozumdan da koyuyorum. Bunları karıştıracağım. Eriteceğim. Tam kıvamına getireceğim. Evet, tam kıvamına geldikten sonra, e, evet, aralıklı bir şekilde ara ara unumu ekliyorum. üç su bardağı demiş olduğum unumu ara ara yavaş yavaş karıştıra karıştıra ekliyorum. Bir defa da eklemedim. Evet, şimdi bunları karıştırdım, yoğurdum. Biraz kıvamını aldı. Evet, bunları biraz parçalayacağım. Mi-, e, çünkü, e, kurabiyemin şeklini verebilmek için ince hamur halinde. Evet. Bunları böyle bu şekilde yapıyorum. Eğer hamurunuzda çatlaklar olursa ve, e, parçalanırsa biraz daha sıvı yağ ekleyin. Evet, bunu bu şekilde şeklini verdim gördüğünüz gibi birbirine dolayarak. İlk önce açtım. Ondan sonra da şeklini bu şekilde verdim. Evet. Diğerini yapıyorum şimdi de. Dediğim gibi çatlaklar olursa biraz daha, çok az, çok az daha hamur karışımınızın içine sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Ya da çok az elinize sıvı yağ, e, ekleyip onu yine hamur karışımına, e, bulaştırsanız da yine oluyor. Evet. Bunları yaptıktan sonra son parçalarımı yapıyorum.
Özellikle yani her zaman tatlı kurabiye olmuyor. Biraz da tuzlu kurabiye olsun istedim. O yüzden böyle bir şey aklıma geldi. Aslında yapımı da çok eğlenceli. Çayın yanında da güzel gider. Bunun üzerine susam da yapabilirsiniz. Ben sadece elimde çörek otu vardı. Sadece çörek otunu yaptım. Evet, toz kakaomu, e, eklemeden önce yumurta sarılarımı çırpıyorum, karıştırıyorum ve toz kakaomu içerisine karıştırıyorum. Bunları birbirine karıştırıyorum. Evet, şimdi hazır. Bunları üzerlerine, üzerlerine süreceğim. Bütün bunların üstüne tek tek sürüyorum. Emin olun ki bu şekilde, e, çok daha güzel bir görünümü oluyor. Bu haliyle bile sanki pişip fırından çıkmış gibi görünüyor. Kızarmış gibi. Şimdi de çörek otlarımı üzerlerine serpiyorum. Çörek otu biliyorsunuz çok güzel bir koku veriyor. Özellikle ben çok seviyorum. Şimdi tamamdır. Bunları fırına vereceğim yüz yetmiş derece sıcaklıkta ve evet, kurabiyelerim hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyorlar. Güzel de kokuları oldu. Dediğim gibi ben margarin kullanmıyorum. Tereyağı kullanıyorum bu arada. Daha sağlıklı. Siz de tereyağı kullanın. Margarin tercih etmemeye çalışın. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel. Tam kıvamında. Çok lezzetli oldu. Çok beğendim. Evet. Kurabiyelerim hazır. Bunları bugün çayın yanına servis edebilirim. Denedim. Çok lezzetli olmuş. Siz de deneyin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu kalın.